Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere çikolata soslu muhallebi tarifi vereceğim. Tarifi sekiz ya da on kişilik. Bu sebeple ölçülerim çifter çifter. E, dileyenler bunun yarısını kullanabilir. dört altı kişilik arası isteyenler. Tenceremin içerisinde iki litre süt var. iki adet de yumurta sarısı var. iki su bardağı da şekeri ilave ediyorum. Bunu da karıştırıyoruz bir güzel. Daha sonra şöyle beş yemek kaşığı hafif dolu olacak şekilde un ve dört yemek kaşığı da nişastamız var. Bu esnada ocakta bile yapsanız altını açmayın. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra altını açın. Muhallebi kıvamını aldıktan sonra da altını kapatıp soğumasını bekleyin. Muhallebi kıvamını aldıktan sonra ocaktan alıyoruz ve üzerine iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Bu esnada vanilya ekleyeceğiz. Ben normal toz vanilyalardan kullanmıyorum. Böyle kendimin, e, kuruttuğu portakal ve limon kabuklarını öğütücüden geçirerek hoş bir aroma, raiha vermesi için bu kabukları kullanıyorum. Bunları karıştıralım ve soğumaya bırakalım. Muhallebimiz soğuduktan sonra şöyle içerisine iki paket krem şanti koyuyoruz. Şimdi porsiyonlama kısmına e, geçiyoruz. Şöyle ben çilek koyacağım kenarına. Gördüğünüz gibi tam olarak on iki kup çıktı. Burada tabii ki kullandığınız kaba göre değişiklik arz edebilir. Şöyle e, küçük bir tencerenin içerisine bir paket kremayı aldım. Kaynatmayacağım, sadece ısıtıp hemen getireceğim. Isıttıktan sonra şöyle içerisine bir paket kadar ben bitter çikolata koyuyorum. Dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hiçbir müdahalede bulunmadan karıştıra karıştıra eritiyoruz. Ve daha sonra yavaş yavaş muhallebimizin üzerine koyuyoruz.
Tatlımız hazır. Oldukça lezzetli oldu. Çok hafif ve güzel. Hem hafif tatlı sevenler, hem sütlü tatlı sevenler, çikolata da isteyenler için gerçekten güzel bir tarif oldu. Denerseniz beğeneceğinizi düşünüyorum. İzlerse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.